Bir daha hayatta yapmam. Kimse de denemesin. Kendimi ıssız adaya düşmüş gibi hissediyorum. Herkese merhabalar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çılgın bir şey yapıyoruz. Kanoyu aldık. Issız bir adaya gideceğiz. O ada da çok özel bir ada. Çıfıt Kalesi Adası. Bir diğer ismi de Sıçan Adası. Evet, eşyaları arabayla buraya indirdim. En yakın sahilden buradan açılacağız. Bu arada bugün çocukluk arkadaşım Ege Çelikdağ'la birlikteyiz. İkimiz 8-10 kilometre kürek çekeceğiz. Hazır mısın? Hayır. Nasıl ya? Bugün günlerden 29 Temmuz. Hava sıcaklığı 33, hissedilen bence 40-50. Saat 2, güneş alnımızda yola çıkıyoruz. Çok heyecanlıyım. Deniz çok dalgalı gözükmüyor bana. Problem yaşayacağımızı sanmıyorum. Bir de koltuklarını şişireceğiz. Şunları unutmuşuz ya. Bu arada kano inanılmaz ağır oldu. Yani şuradan şuraya zor kaldırdık. En yakın koyda durmak zorunda kaldık. Bir problem var kanoda. Daha az şişirdiğimiz için olabilir. Bilmiyorum ama kano sürekli sağa çekiyor. Yani ikimiz hayvan gibi sağa çekiyoruz ama sola gidemiyoruz. Kano hep böyle gidiyor. Dalgaya yan vuruyor falan. Bu arada yanlışlıkla güzel bir koya geldik. Bu koyu görüyordum hep şuralardan yürürken ama hiç inmemiştim. Şuralar falan gölgedir. Güzel bir koy burası da. Neyse, umarım ölmeden devam edeceğiz. Çok korkuttu beni az önce kano ya. Bayağı bir geldik. Şu adaya da yaklaştık ama gideceğimiz ada bu değil. Gideceğimiz ada daha bunun arkasında gözükmüyor. Şimdi size haritada tam olarak nerede olduğumuzu ve nereye gitmek istediğimizi gösteriyorum. Çok rüzgar olduğu için telefon sesini kapattım. Mecbur seslendiriyorum. Yemin ederim yol bitmeyecek sandım. Ki bitmedi zaten. Ben şöyle kıyıya geldik. Dinleniyoruz. 2-3 kilometrelik yolu 4 saatte falan geldik. Çünkü akıntıya karşı sürüyoruz ve ellerimiz su topladı. Çok tehlikeli bir şey yapacağız. Normalde kanoyla gösterdiğim yerden dolaşmamız gerekiyor ama bu tarafta bir geçit var. Sorun şu ki her yer kaya. O yüzden ayakkabılarımızı feda edip kayalara basarak kanoyu geçireceğiz. Ondan sonra da zaten dalgalar başlıyor. İşimiz daha da zorlaşıyor. Zaten ayakkabım ölü. O yüzden feda ediyorum şu an. Evet, GoPro'ya geçiş yaptım. Bayağıdır GoPro'yla çekmiyordum. Ah, kayıyor. <laughs>
Bir takım şeyler.
Ah!
Denize temas ettik. Ah! Biraz sağa gitmek lazım. Kaya var.
Evet.
Gezdim
Tozdum aman aman aman. Sazdım sözdüm aman aman aman. Sağdaki kayaya çarpacağız. Evet. Sol sol sol.
Adaya 500 metre kala gerçekten bir gıdım ilerleyemiyorduk. Öyle bir rüzgar ve akıntı başladı ki en yakın sahile kanoyu çekmek zorunda kaldık. Burada biraz daha dinlenip şansımızı bir daha deneyeceğiz. Kendimi ıssız adaya düşmüş gibi hissediyorum. Arkadaşlar öyle bir akıntı var ki tüm gücümüzle Ege ile birlikte çekiyoruz ama bir gram kıpırdayamadık yerimizden. Biz de kıyıya yanaştık mecbur. Ya adaya kaldı 500 metre. Oğlum her yerim tuz, her yerim. <laughs> Kanoda o kadar su aldı ki dalgalar böyle puf diye içine giriyordu. Şu an çok ağır. Kanoyu buraya taşı, çok zor taşıdık yani. Ah. Üzgünüm ama pes ettik. Adaya gidemedik. O yüzden en yakın sahilde çadır kuracağız. Yani ada şurada kaldı. Gidemiyoruz akıntıdan dolayı. Burada kamp yapacağız. Eğer ki hava sakinlerse yarın sabah sizi adaya götüreceğim. Evet. <laughs> Sabrilerle denk gelmem de ayrı bir olay oldu. Yapamadık be Ege.
Olsun be kardeşim, kaderde yokmuş.
Ama yarın eşyasız çıkabiliriz.
Yarın kardeşim, yarın
Sabri! Biz Sabrilerle falan anlaşmadık. Onlar buraya gelmiş, haberim yok. Biz burada pes edip geldiğimizde Sabri yüzüyordu. <laughs> İlginç tesadüf.
Benim çantam sırılsıklam Arda, yeni aldım bir de.
<laughs> Bu koy beni çekiyor. Bu koyda bir şey var. Benim yolum sürekli bu koya düşüyor. Bu arada 5 saat biz kürek çekmişiz. Ve burnum yanmış benim ya. Yüzüm yanmış komple. Şu üstüme bakın. Kollarına bakın. <laughs> Çocuk öldü. Bu arada kolumda bandana vardı. Bakar mısınız farka? Acayip yanmışız ya.
Abi 5 saat dediniz ya. 5 saat maalesef.
Bu arada bu kuksayı bana Ahmet Yeşil Yayla hediye etti. Teşekkür ederim. Eliyle yapmış. Çok çılgın bak.
Günaydın. Biz saat 6.30'da falan uyandık ama uyanamadık. <laughs> Dün o kadar 4-5 saat kürek çekmişiz ki kalkamadık. Şu an saat 9. Bir kahve içip çıkacağız. Yine hafif dalga var ama bu sefer gidiyoruz. Umarız. Burası felaket acıyor. Tuzlu su değse bile. Sonra şu elimin içi acıyor. <laughs> Kahvaltımız Nutella. Ekmeklerimiz denizde ıslandı ama birazcık kurudular. <laughs> Şimdi Nutella ile birlikte kahvaltı yapacağız. Dün gece ayakkabılarımı kanonun yanında bıraktım. Akşam flaşla böyle ayakkabının içini kontrol ediyordum. Kontrol ettim. Tam giyeceğim. Ege dedi ki bir şey var içinde. Bu kadar böcek var böyle iğneli falan. Hala burada mı acaba? Şimdi ayakkabı çek yapıyoruz arkadaşlar. Doğada ayakkabınızı bırakırsanız kesinlikle kontrol etmeniz lazım. Oh, burada hala.
Ne?
Burada hala.
Bakayım.
Şurada.
Iy, tipe bak.
Çıktı. Buna bak, sırtındaki iğneyi görüyor musun? Sırt çantamıza değerli eşyaları aldık. Şimdi kanoya binip gideceğiz. Kano da muhtemelen eriyor şu an sıcaktan. Evet, şimdi açılıyoruz ama yine şuralarda dalga var. Dün de şuraya geçemedik. Selam.
Merhaba.
Bu ikinci denememiz. Ama bugün daha güzel hava ya. Bak koya bak ne kadar uzakta. Arkadaşlar öldük ya bak. Şu parmağım, bu parmağım, avuçlarımız. Ah, çok tatsız ya. Bir daha hayatta yapmam. Kimse de denemesin. Çok ilginç ama şu aşağıya gölgeye bank koymuşlar. <laughs> Çok ilginç değil mi? <laughs> Bak mağara gibi bir yer. Altına bank var. Millet burada ateş falan da yakmış böyle.
Şöyle daracık yerlerden geçerek tepeye çıkacağız. Zirveye, hem zirveyi göstereceğim hem de size burada kırık bir fay hattı mı diyeyim. Bir yarık var. Depremden sonra oluşmuş. Burada çadır kurabileceğiniz birkaç tane yer var. Bir tanesini göstereceğim size. Ama yazın kurmak çok saçma olur. Çünkü en tepede düz bir alan var ama güneşten korunacak hiçbir şey yok. Yani güneşten bayılırsınız. O yüzden burada kışın, ilkbahar, sonbaharda rahat rahat kamp yapabilirsiniz. Burada palet bile var. Biz buraya çadır kurmuştuk. Şimdi sizi zirveye götürüyorum. Burada kaç yılında bilmiyorum ama bir deprem olmuş. Ve burada bir ada yarılmış arkadaşlar. Evet. Çok korkunç. Hazır mısın?
Buradan biri seni aşağı atsa var ya şakasına falan hani <laughs> şey şakasına diyorum ama cinayet işlemek için atsa kimsenin haberi olmaz.
Oğlum dibi gözükmüyor şaka.
Dibi gözükmüyor.
Biz arkadaşlar bak şu ilk başta gördüğümüz ada. Biz ta nerelerden geldik yani rahat 10 kilometre var. Geldiğimiz yolu bir de böyle görün. Bak kuytuya geldik burada. Ama şu burnu geçince yine rüzgar başlayacak. Kamerayı kapatıyorum valla <laughs> takla atmak istemiyorum. Drone falan var yanımda. Uçuramadım bir de rüzgardan dolayı ya. Adada gösterdiğim yarığa kanoyla girilebiliyor. Çünkü içerisinde deniz suyu doluyor. Oraya girmeye çalıştık ama çok akıntı vardı. Pilimiz bitti, elimiz acıyor, kollarımız ağrıyor. Artık dönüş yoluna geçiyoruz. Egeciğim eline sağlık. Teşekkür ederim bana bu yolculukta eşlik ettiğin için.
Senin de eline sağlık.
Bir dahakine rüzgarsız bir zamanda bu yarığa geliyoruz.
Mutlu ol.
İyi bak kendine, ne olur gözün. Elveda Çıfıt. Çok zor ulaştık sana. Ama ulaştık en azından. Ben bir hafta ellerimi kullanabilir miyim bilmiyorum. Yani acayip kötü. Şimdi akıntıya bıraktık. Kendi kendimize gidiyoruz bak. Böyle kürek de çekmiyoruz. Akıntı bizi götürdü 2 dakikada bak ne kadar. Siz siz olun. Böyle fırtınada, rüzgarda kanoyla açılmayın. Çok tehlikeli. Biz de çok korktuk zaten yaparken. Ama size çok yansıtamadık bu kadar korkunç anları. Çünkü kürek çekerken video çekersem 30-40 metre geri sürükleniyorduk. O yüzden video çekemedim. Günaydın. Biz adadan dönüp tekrar burada kamp kurduk. Şimdi de dönüş yoluna geçiyoruz. Saat 6.30.
Videoyu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Adios.